I L C AKADEMİ bir lise kariyer danışmanlık merkezidir. dokuzuncu sınıfın Ocak ayından itibaren başlayan ve lise dört tercih süreciyle son bulan üç ayrı eğitim programından oluşan A grubu, B grubu ve C grubu eğitim modelleriyle şemalandırdığımız bir kurumdur. I L C AKADEMİ diğer kurumlardan ayıran en önemli özelliklerin başında yeni nesil bir mimari tarzı ve eğitimin bütün boşluklarını dolduran, yani kursçuluğun bütün boşluklarını dolduran bir sistemle kurulmuş olmasıdır. Burada özellikle dikkat ettiğimiz öğrenciyi üç yüz altmış derece kavrayan ve en önemli ayaklar olan kariyer danışmanlığı sürecinde lise C V'si oluşturması için kişisel gelişim sertifikaları hazırlayan, koçluk, yaşam koçluğu ve kariyer koçluğu sunan, aynı zamanda yurt içi ve yurt dışı üniversite modelleri, master planları hakkında bilgiler veren ve öğrencinin dünyasını globalleştiren bir sistemden ibaret. Öncelikle dokuzuncu sınıfta öğrenciyi assessment süreciyle beraber alıyoruz ve ileride çok önemli olan aşamaları onlarla gerçekleştiriyoruz. Nedir bunlar? Yurt içi üniversiteleri için gerekli olan akademik destek çalışmalarımız, yurt dışı için gerekli olan TOEFL eğitimimiz ve çocuğun kişisel gelişim anlamında geleceğin yetkinliklerine ulaşabilmesi için C V'sinde bulunması gereken akademik araştırmalar, staj deneyimi, yaratıcılık, girişimcilik, liderlik gibi birçok dalda seminerler ve sunumlar vererek sertifika programları hazırlıyoruz. Bu çalışmaları yaparken tabii ki koçluk, motivasyon, psikolojik anlamda bağışıklık kazanması, psikolojik destek sağlanması çok önemli bir argüman bizim için. Student hub'larımız öğrencilerimizin bireysel çalışma alanlarıdır ve meetup alanımız öğrencilerimizle bir araya geleceğimiz ve psikolojik anlamda onları güçlendireceğimiz merkezimizdir. Sınıflarımız business bir şekilde oluşturulmuştur. sekiz kişilik özel sınıflardır ve toplantı düzeni, masa düzenine sahiptir. Amacımız burada öğrencimizin tamamen kendine olan özgüveninin gelişmesini sağlamak ve bu özgüven sayesinde olgun düşünmesi, geleceği betimleyebilmesi, geleceği görebilmesi ve bu yetkinliklere ulaşabilmek için hangi kariyer yol haritasını belirlemesi gerektiğini kendilerine veriyoruz. Öğrenci mentörlüğü sürecimizi öğretmenlerle gerçekleştiriyoruz. Aynı zamanda da rehber öğretmenimiz tarafından, yani rehberlik student direktör dediğimiz rehber öğretmenimiz tarafından süreç takibi yapıyoruz. I L C koordinatörüyle, yani benimle yürüteceği bir yaşam koçluğu, kariyer koçluğu serüveni var. Aslında burada üç aşamalı bir ölçme sistemi ya da destek sistemi diyeyim. Bu şekilde bir sistem kurguladık. Aslında alanın en önemli özelliği şudur. Hani yıllarca eğitim kurumları hep planlanırken şöyle bir hata yaptık. Bütün alanları sınıf olarak planladık aslına bakarsanız ama burası kurgulanırken bu aşamalarla yaklaşmadık olaya. Mimarlarımızla yaptığımız görüşmelerde sınıfın dışında sınıf kadar alanı boş bırakıp sosyal alanlar olarak oluşturduk. Amacımız zaten bu. İşte iş sektöründen yola çıkarak yaklaşacak olursak İşte kolektif house'lar, Just Work'ler, Workinton'lar gibi insanların kendi içlerinde motive olabileceklerini sağlayan kolektif çalışma alanları oluşturduk. Bu alanlarla hedefimiz şu aslında: dersi dinlemeyen bir öğrenci yok ama dersi çalışmayan öğrenci var mantığını ortadan kaldırmak istiyoruz.
Onları yani geldiklerinde burada psikolojik anlamda motive edip bir nevi programlarını yapmalarını sağlıyoruz. Öğrencinin burada daha fazla bulunmasını sağlamak istiyorduk. Çünkü nasıl iş hayatında bizler motive olmak için kendi kendimiz rahat ortamları tercih ediyorsak aslında bunu öğrencilerden de istememiz gerekiyor. Burayı kurgularken ve planlarken bunu ön plana aldık. Amacına da ulaştı. Girdikleri andan itibaren gerçekten sıra dışı ben burada çalışırım diyebilecekleri bir ortam oluşturduk. I L C Akademi buraya katılım sağlayan bir öğrenciye özgüven kazandırır. Doğru bir kariyer hedefi planlamasını sağlar. Çünkü bilinçsizce yapılan bir program ve öğrencinin belli bir disiplinde ve düzende hareket etmemesi aslında süreci baltalayan en önemli unsurlardır. I L C Akademi bu süreçlerin tamamında öğrencilerle beraber hareket etmiş bir kurum felsefesine sahip. Yani buradaki hedefimiz aslında şu, öğrencinin kendi ayakları üzerinde durabilmesini sağlamak, kendi kararlarını verebilmesini sağlamak, onu yönetmek değil de kendi kendini yönetmesini öğretmek. Aslında hedefimiz de gayemiz bu diyebilirim.